Önümüzde bir ay sonra Türkiye Şampiyonası var. Öncelikle orada şampiyon olup Avrupa Dünya'da ülkemizi temsil etmek istiyorum en iyi şekilde. Önceden Avrupa şampiyonu olduğum gibi bu sene de tekrarlamak istiyorum. Türkiye'de şampiyon olup takıma girdikten sonra, turnuvalardan geçtikten sonra Avrupa Dünya'ya katılıyoruz. Ya öncelikle tabii çok gurur verici bir şey. Ya burada çalıştıklarımızın emeğini almak gerçekten takdire şayan bir durum yani. O yüzden herkesin tatmasını isterim yani bu duyguyu.
Önümdeki hedefler, e, U on beşte Avrupa üçüncülüğüm var. U on yedide Avrupa üçüncülüğüm var. Geçen sene de Avrupa şampiyonu oldum. Bu sene de aynı şekilde takıma girerek Avrupa Dünya şampiyonu olmayı hedefliyorum. E, önümüzde şu an Türkiye şampiyonumuz var bir ay sonra yaklaşık. E, ondan sonra aynı şekilde takıma girerek Avrupa ve dünyada temsil etmeyi düşünüyorum inşallah. Bayrağımızı aynı şekilde. Yani çok ifade edilebilir bir duygu değil aslında. E, çok değişik bir duygu ya. Anlatılamaz yani. E, yani çok çalışmalarını, çalışmaları lazım ilk önce. Bir hedef belirlemeleri lazım kendine. Sonrasında başarı geliyor zaten.
Avrupa'daki ikinciliğim var iki tane. Bir tane üçüncülüğüm var. Dünya beşinciliğim var. Turnuvalarda şampiyonluklarım var. Türkiye şampiyonluklarım var. Hedefim öncelikle önümüzde bir ay sonra yapılacak olan Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye şampiyonu olup e, turnuvalardan sonra Avrupa'da, dünyada Ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek.
Ee, Buradan sonrası için e, zaten Yasemin Adar, Buse Tosun, Evin, Bediye hepsi zaten önü çekti. Devamında şimdi bizim buradan e, e, Elmira Yasin var, Nesin Baş var. E, onun devamında Ebru Dağbaşı, Selvi İlyasoğlu, zaten hepsi burada Edirne TOHM'da yetişmiş sporcular. Ee, kızlarımıza örnek oluyorlar. U on yedide, U yirmide, yirmi üçte yine onların arkasından gelecek birçok sporcumuz var. Zaten biliyorsunuz güreş Edirne'nin, Edirne güreşin merkezi. O yüzden hani o konuda hocalarımızın desteğiyle de elimizden geleni yapıyoruz.
Burada emeği olan herkesin e, orada o bayrakta dalgalandırmada e, katkısı oluyor kesinlikle. Dediğim gibi aile gibiyiz. Hep beraberiz, birbirimize destek oluyoruz, motivasyonumuzu arttırmak için çalışmalar yapıyoruz. Umarım başarıya da ulaşırız.